Sorumuzda kök 200 metre uzunluktaki 4 kulvardan oluşan bir pistte 4 sporcu yarışmaktadır. Kulvarlarda kök 3 metrede bir engel vardır. Birinci sporcu yarışı kök 50. metrede terk etti. İkinci sporcu yarışı kök 100. metrede terk etti. Üçüncü sporcu ve dördüncü sporcu yarışı tamamladı. Yarışma sonunda sporcuların atladığı engel sayısı toplam kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle gösterirsek bizim yolumuzu, yani kulvarımızı, kök 3 metrede bir engel vardır. Yani kök 3, 2 kök 3, 3 kök 3, 4 kök 3, 5 kök 3, 6 kök 3, 7 kök 3, 8 kök 3. 8 kök 3'ü şu şekilde yazarsak kök 192'dir. Bundan sonra engel yoktur. Kulvarın bitişidir burası aslında kök 200. Toplamda bu kadar engel vardır. Engelleri gösterdik. Şimdi aralıkları daha net görmek için bunları şu şekilde yazarsak kök 3 zaten hepsi kök içindeydi. 2'yi içeri alırsak 4 çarpı 3'ten kök 12 olur. 3'ü içeri alırsak 9 çarpı 3'ten kök 27 olur. 4'ü içeriye alırsak 16 çarpı 3'ten kök 48. 5'i içeriye alırsak 25 çarpı 3'ten kök 75. 6'yı içeri alırsak kök 36 çarpı 3'ten kök 108. 7'yi içeriye alırsak 49 çarpı 3'ten kök 147. 8'i içeriye alırsak 64 çarpı 3'ten kök 192. Şimdi birinci sporcumuz kök 50. metrede terk etmiş. Yani şurada terk etmiş. Toplamda kaç tane engel atlamış oldu? 4 tane engel atlamış oldu. Birinci sporcu 4 engel atladı. İkinci sporcu kök 100. metrede terk etmiş. Yani yaklaşık kök 100 dediğimiz kök 75 ile kök 108 aralığına gelir. Şuraya geldiğinde terk ettiğine göre 2, 4, 5 tane engel atladı. Bunu da yazıyoruz buraya. Üçüncü sporcu engeli, yani kulvarı tamamladığına göre toplamda kaç engel vardı? Hepsini atlamış oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane engelimiz vardı. 8 engeli de geçmiş oldu. Dördüncü sporcumuz da aynı şekilde tamamladığına göre 8 engel atlamış oldu. Bunların hepsini toplarsak bütün sporcuların atladığı engel sayısını buluruz. Topladığımızda 25 engel çıkar. Yani cevabımız Adana.